9. 11'e 9. Domal oldum. Siz birlikte yapıyorsunuz.
Sikim ben abi.
Ya da biz bir kere daha mı yapsak ama 2-0 yendim.
Ver ver.
Domalttım oğlum, sen de bunu domalt.
Tamam. Hazır mısın?
Direkt başla. Çok mok istiyor. Direkt başla. Başla başla başla. Avans.
Hadi o zaman avans.
Ya bundaki balla şimdi yani.
Ne oldu hemen?
2-0 oldu. Ne hırremi?
2 bilirim seni.
Hayır bu arada 1-1 değil mi oğlum?
Hayır. 3-0. Ver ver ver.
Şimdi 3-0. Ver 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 gönder.
Gönder gönder ya.
Bunun şimdi büzüğünü parçalayacağım ben.
Ayağa kaydı. <laughs>
Kanka 3-1 şimdi.
Oy iyiydi.
Döndü döndü döndü.
3-2.
Ben şimdi seni bir döndüreceğim. Döndürerek domaltacağım. İzle. Buraya bak.
3-3. O
Artistik yapmayacağım, tamam mı?
Evet.
Sikerler adamı. Özellikle Q.
Aslan servisine amına koyayım.
Kanka tutamıyorsan bana ne amına koyayım.
Kaç kaç? 5-5.
ne?
Kaç kaç?
Oğlum 5-3.
5-3. Ben 5. Hırr. Hırr mi? 5-3. Koş. Koş lan.
Oğlum bunda garip bir iyi oynama var ama neyi iyi yapıyor bilmiyorum. Sadece oynuyor.
Teknik 0 damage 100 amına koyayım.
<laughs> Harbiden öyle.
Siktir lan.
7-3.
7-3 7-3.
Ben de.
Sen değil mi?
8-3.
Aman gücüme sokacağım ya.
Ananı sikeyim.
Ya bu da bile şöyle vuruyor ya.
Kanka taşak geçiyor.
Dönüyor. Bak düşüyordum zaten.
Bak geliyor.
8-4.
8-4. 8-4. Ersel aramızda 4 fark var.
Ya siktir 8-5 amına koyayım ya.
Tamam be, 6 olsun lan.
8-4.
8-5 6 değil oğlum 8.
Tam 8-5.
Tamam 6 olsun lan.
Tamam 8-5.
Ağlama lan.
8-6.
Ya 7 olsun ağlama, tamam mı? Hadi senin için avans. Koçum. Al. Al al.
8-7.
Ben de sen de.
Al. Al hırrını ha.
Hır. <laughs> 9-7. Bundaki bir şans var, farkında mısın? O beyaz şeyi çarpıp da 10'a 7. 11'e 7 yer değişin.
Ya yeme ya.
Çok sinir oldu.
Bak.
Çok sinir.
Bak bak. 2 dakika.
Yeni yemesin ya.
Bak.
Hadi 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 amına koyayım.
Al sen başla.